Merhaba arkadaşlar. Muhteşem bir hikayeyle daha sizlerle birlikteyim. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Atakan parka gidiyor. Atakan'ın annesi Atakan ile Çomar'ı parka götürüyordu. Parka varınca hemen ağaç eve çıkacağım, dedi Atakan. Kuşların cıvıldadığını duyuyorum oğluşum. Sanki hep beraber şarkı söylüyorlar, dedi annesi. Doğanın tam ortasında olmaktan çok memnun görünüyordu. Ben de oyun oynayan bir sürü çocuk görüyorum anne. Çok eğleniyorlar, diye neşeyle bağırdı Atakan. Anne bak, Çomar yeni bir arkadaş buldu galiba. Benim de yeni arkadaşlarım olsa ne iyi olurdu. Atakan kum havuzunda güzel bir tünel kazdı. Tünelin üstüne de oyuncak arabasının geçmesi için sağlam bir köprü yaptı. Tüh, dedi Atakan. Köprüden sadece benim arabam geçiyor. Sonra da annesine seslendi. Anne, ağaç evdeki çocuklarla oynayabilir miyim? Tabii ki oynayabilirsin bir tanem. Güzel güzel oynayın, tamam mı oğlum? Birbirinize sataşmak yok, dedi annesi tatlı bir sesle. Atakan arabasını iki çocuğun kendi arabalarıyla oynadıkları yola doğru sürdü. Çocuklardan uzun boylu olanı hemen ayağa kalkıp itiraz etti. Hey, ne oluyor burada? Bu yolda biz oynuyoruz bir kere. Çek arabanı buradan. Atakan şansını bir defa daha denemek istedi. Ağaç evi okşadı. Ne kadar güzel bir ev değil mi? Diye sordu çocuklara. Bu ev 3 kişiyi alacak kadar büyük değil bir kere, diye tersledi onu kısa boylu çocuk. İlk biz keşfettiğimiz için bu ev bizim. Atakan çocukların kendisiyle oynamak istemediğini anladı. Üzgün üzgün yanlarından ayrıldı. Eyvah! Oyuncak arabamı orada unuttum. Şimdi bu iki kaba çocuk arabamı bana vermeyecekler, diye telaşlandı Atakan. Atakan usulca bir ağacın arkasına saklanıp beklemeye başladı. Az sonra iki çocuğun aralarında tartışmaya başladıklarını duydu. İkindi kahvaltımız nerede? Biraz önce şu el arabasının içindeydi. Nereye gitti acaba? Diye sordu uzun boylu çocuk. Eğer sandviçlerimizi kaybettiysen aç kaldık demektir. Neden dikkat etmiyorsun ki sanki? Diye azarladı onu kısa boylu çocuk. Konuşmaları duyan Atakan hemen koşup Çomar'ı buldu. Göster kendini Çomar, dedi. Hani ikimiz dedektifçilik oynarken benim sandviçlerimi nasıl buluyordun? Hatırladın mı? Şimdi de bu çocukların yiyecek paketlerini bul bakalım.
Çomar yeri koklaya koklaya ilerlemeye başladı. Nihayet ağaç evin dibinde durdu ve kuyruk salladı. "Pekala dostum, burası buram buram salamlı sandviç kokuyor, öyle değil mi?" dedi Atakan, Çomar'ın başını okşayarak. Az sonra Çomar bir sırt çantasının etrafında dönmeye başladı. "Oo, bu çantanın içinde bir sürü sandviç var. Aferin oğlum," dedi Atakan. Sonra da çantayı biraz ileride oynayan iki çocuğa götürdü. Çomar ağacın arkasında bu çantayı buldu. Sizin mi acaba?" diye sordu Atakan çocuklara çekingen bir sesle. "Yaşasın, ikindi kahvaltımız bulundu," diye bağırdı kısa boylu çocuk. Teşekkürler. Köpeğini gerçekten çok iyi eğitmişsin," dedi uzun boylu olanı. "Bir şey değil," dedi Atakan ve arabasını alıp oradan uzaklaşmaya başladı. "Baksana, hep beraber ağaç evde sandviç yemeye ne dersin?" diye teklif etti çocuklar. "Çok iyi fikir," dedi Atakan neşeyle. "Yemekten sonra ben de size gizli yerimi gösteririm." Üç çocuk o gün parkta harika vakit geçirdiler. Ertesi gün aynı yerde buluşmak üzere sözleştiler. "Oyuncak arabaların için kum havuzunda yollar yaparız," diye teklif etti çocuklar Atakan'a. Atakan koşa koşa annesinin yanına geldi. Ona yeni arkadaşlarıyla nasıl tanıştığını anlattı. "Tıpkı benim gibi salamlı sandviçe bayılıyorlar anne," dedi Atakan. "Öyleyse yarın yanımıza herkese yetecek kadar sandviç getirelim," dedi annesi gülümseyerek.